Abi dün bu arada yayın dışı Escape from Tarkov oynadık Volchos'la.
İnşallah.
Çok güzel bir killim var. Göstermem lazım size.
Yok. Bilmiyor ki yam.
Alırsın ya. Aldım. Bak şimdi.
Gerildim.
Bu değil bu arada. Bu 2020'nin bize vuruşuydu. Ben alttaydım. Aldım. Bak bu çok önemli. Geliyor.
Birisi ıkındı az önce. Merdivende adam var galiba.
Onu oynadım. Yok mu? Yok mu? Bak bak. Aynı anda.
Var mı?
Var var. Hissediyor gibi. Planlı bak planlı.
Birbirimizi vuracağız bu arada.
Hadi bakalım. Giriyorum. Girdim. Aman neler. Burada.
Aldım.
Operasyon Gang. Şek. Bir de bu var. Komando Gang.
Bitcoin neden artıyor?
Bir de bu var abi.
<clears throat> Switch Pro çıktı.
Adam bomba attı. Bomba attı.
Allah ama.
Bu arada dün bir tane kaydetmedik ama 3 kişi karşımıza geldi abi. Herifler sadece bomba attı bize. Volchos'un ilk sol bacağını vurdular. Sonra sağ bacağını vurdular. Bacaklarını kırdıktan sonra Volchos'un altına bomba attılar, öyle öldüler Volchos'u. Manyaklık.
Aş. En sağda. Adam.
Deli sikmiş. Bak bu shotgun hani kırık demiştim ya size. Shotgun'ın kırık olduğunu, ne kadar kırık olduğunu göstermek için göstereceğim.
Okey. Rushlamayacak tam. Rushlamaz deli değilse gerçekten.
Ben rushlayacağım.
Gayet mantıklı. Mantıklı.
Shotgun kırık. Shotgun inanılmaz derece kırık. 153'tü bu. 133 değil. Sniper vurmuyor böyle. Mosin öldürmüyor abi böyle. Yok bak, normal olanı gerçek hali böyle, evet. Shotgun normalde de böyle çalışıyor. Evet, anlıyorum. Orada bir şeyim yok. Sıkıntı çalışmaması lazım. Yani ne kadar gerçek olursa olsun böyle çalışmamalı. <laughs> O oyun içinde bu dengesizlik yaratıyor.